Sen gerçekten kendi değerinin farkında mısın sevgili arkadaşım? Gerçekten ne kadar değerli olduğunu biliyor musun? Çok basit bir soru sormak istiyorum sana. Kim daha değerli? Sen mi? Yoksa eski sevgilin mi? Kim daha değerli senin iç dünyanda? Kendine mi daha çok değer veriyorsun yoksa eski sevgiline mi? Eğer cevabın eski sevgilim benden değerli, onun için her şeyi yaparımsa o zaman burada büyük bir sıkıntı var sevgili arkadaşım. Kendine yazık ediyorsun. Çünkü senin dünyanda, senin gerçekliğinde ve realitede sen en değerli olmak zorundasın. Bunu kendine borçlusun ve öylesin. Sen çok değerlisin ve bunu bakış açını değiştirerek kendine adeta empoze etmek zorundasın sevgili arkadaşım. En az eski sevgilin kadar değerlisin, çok değerli bir varlıksın. Ona verdiğin bu kıymeti, bu değeri en az ona verdiğin kadar kendine vermek zorundasın, mecbursun buna. Kendine saygı duymak, kendini en az onun kadar sevmek zorundasın. Sevgili arkadaşım, güzel arkadaşım. Kendini eğer eski sevgilin kadar sevmiyorsan bu ilişki nasıl bir ilişki olabilir? Ben sana söyleyeyim nasıl olur biliyor musun? O olduğunda, o ilişkide var olduğunda sen iyi hissedersin. O ilişkiden çıkmak istediğinde kötü hissedersin ve anlamsız hissedersin kendini. Peki kendini en az onun kadar değerli hissedersen ne olur? O bu ilişkiden çıkmak istediğinde sen en azından kendini onun kadar sevdiğinden çok üzülsen bile yıkılmazsın ve hayatına devam edersin. Kendini en kısa zamanda tekrar müthiş hissedebilirsin. Kendine zulmetme. Kendine kıymet ver. Kendine değer ver. Çünkü zaten değerlisin. Söz ver bana, kendime değer veriyorum artık da. Ben en az eski sevgilim kadar değerliyim de. Bunu her hücrene sirayet edene kadar bunu söyle kendine. Hücrelerinde, tüm benliğinde bunu hissetmelisin. Söz veriyor musun bana? Güzel arkadaşım. Veriyorsun değil mi? Evet, ver.
Eski sevgiliyi geri kazanmak işte böyle bir şey. Gerçekten böyle bir şeyi hayatına tam anlamıyla adapte etmekte zorlanıyor musun? Sana bir tavsiyem var. Bana WhatsApp üzerinden yaz. Beraber çalışma imkanımız olursa ücretsiz olarak on beş dakika görüşür. Bu şekilde hayatına yepyeni ve kendi değerini ortaya koyabileceğin bir sayfa açarız. Bunu hak ediyorsun çünkü. Şimdi aşağıdaki linke tıkla ücretsiz on beş dakikalık görüşme için. Ve bu videoyu beğendiysen beğen butonuna bas, yanındaki zile bas. Çünkü bu şekilde tüm videolarımdan istifade edebilir ve videomu bu şekilde en üstlerde gösterebilme imkanına sahip olabiliriz YouTube'da. Ve sen de bu şekilde çok basit bir şekilde videolarımı bulabilirsin. Teşekkürler güzel insan. Kendine iyi bak.